Bugün Amsterdam Burger'le Kocaeli'nin şampiyonluğunu kutluyoruz. Rail Burger'deyim. Mantının 50 tonu serisinden ağzımıza layık bir burger mantı yapmaya geldim. Tereyağı diyor bak, tereyağı. Benim işim.
Kesinlikle.
Nasıl gözüküyor? Dumanı üstünde, mis gibi tereyağında kavrulmuş bir et var içinde. Adam şeffaf. Hamur hazır. Gelsin o zaman iç harcımız. Bak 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 bak.
Ben sana
Mal burada diyorsun. <laughs> Tereyağımızı bakırla buluşturuyoruz. Gelecekler burada diyecekler ki bize Amsterdamlı közde mantı yap.
<laughs>
Haydi bakalım. Nasıl ya? O yani böyle hem burger yiyormuş havası büründü.
hem mantı, içerisinde köfte, öf diyorum ya. Çok çok değişik bir şey oldu bu ya.
Uzun bir süreden sonra herkese merhaba arkadaşlar. Artık esnaf dayanışmasına ve mantının 50 tonu serisine devam ediyoruz. Bugün İzmit'te Rail Burger'deyim. Biliyorsunuz renkli hamburgerleriyle, lezzetiyle meşhur bir yer. Biz de bugün lezzete lezzet katmaya geldik. Hazırsak haydi başlayalım. Bugün Rail Burger'deyim. Yanımda da Kaan Şef var.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şöyle tanıştık. Yoldan geçerken yine doğaçlama girdim. Burgerini yedim. Beğendim. Ondan sonra o da benim kendi dükkanıma geldi. Ziyaret etti. Dedi ki abi biz bir YouTube videosu çekelim. Sen yeniliklere açıksın. Ben de yeniliklere açığım dedi. Ve buradayım bugün. Şimdi siz soracaksınız. Abi bu kadar geziyorsun, ediyorsun neden? Şimdi şöyle bir durum var. Denemeyi, böyle değişik lezzetleri tatmayı seviyorum. En önemlisi esnaf dayanışması nedir? Candır. Manevi, maddi konuda yani destek olmak gerekiyor. Esnaflar birbirine destek vermesi her zaman gerekir.
Çok doğru. Çok doğru, kesinlikle.
Esnaf Bakanlığı açılsa aday olur musunuz?
Evet, Esnaf Bakanlığı açılsa aday olur muyum?
<laughs>
Olurum. İzmit'e gerekiyor zaten.
Bütün oylar sende zaten.
İzmit'te bir açık var zaten.
<laughs> Tamam.
Vakit kaybetmeden biz o zaman böyle bir menüyü alayım ben elime. İzmit menü yapmış.
Hem de spesiyel.
Ben de İzmir bombasını İzmit bombası yaptım.
İzmit'in içinde öncelikle siyah broş ekmeğimiz var. 220 gram ve 350 gram et seçeneğimiz var.
Tamam.
Kibrit patatesimiz var. 6 tane peynirden oluşturduğumuz özel sosumuz var. Karamelize soğanımız var. Cheddar'ımız, kaşarımız ve real özel sosumuz var.
Adam döktürmüş. Mantının 50 tonu serisinden ağzımıza layık bir burger mantı yapmaya geldim.
O zaman sana biz bugün Amsterdam yapalım.
Amsterdam. Nedir içeriği?
Amsterdam'ın içeriği mantardır.
Tamam.
Karamelize soğandır. Özel sosumuz, kaşarımız ve cheddar'ımızdır ama mantarı öylesine pişirmiyoruz.
Anladım.
Mantarı tereyağında karamelize soğanla birlikte pişiriyoruz.
İkisi bir pişiyor.
Evet, ikisi bir pişiyor.
Mantarlar taze.
Mantarlarımız tabii ki taze, o çok önemli.
Günlük.
Günlük alınıyor.
Tüm ürünleriniz günlük.
Tabii onlar her gün sabah temin ediliyor, taze olarak geliniyor, temizleniyor. Ondan sonra servise sunuluyor.
Peki başka bir soru. Etiniz günlük oluyor mu?
Günlük, kesinlikle günlük.
Böyle atıyorsun derin dondurucuya 60 gün sonra çıkartmıyorsun değil mi?
İmkanı yok. Dondurucum benim patates kızartması. Et kesinlikle dondurucumda bulamazsınız.
Biz hazır mıyız Kaan Şefim? Bomba gibi böyle bir mantı yapacağız mı?
Hazırız Emre. Çok efsane mantı yapacağız. Ben inanıyorum çok beğeneceksin içini.
Amsterdam Burger'in etini şu an Kaan Şef atıyor. Haydi bakalım. Evet Kaan Şefim, bu etin gramajı kaç gram?
Evet. Bu 110 gram.
110 gram.
110 gram.
Bakın bilinmeyen tüm gerçekleri orada Kaan Şef'e soruyoruz.
<laughs> Evet, 110 gram.
Et kaç gram? Nasıl yapılıyor? Fümeleniyor mu? Tütsüleniyor mu? Ondan sonra neler konuluyor? Burada size sadece mantı yapmıyoruz. Aynı zamanda bilgilendiriyoruz.
Kesinlikle.
Renkli burgerler yapıyorlar. Hem de gıda boyası koymuyorlar.
Kimyasal ürünlere kesinlikle karşıyız. Her şeyi doğal yapıyoruz.
Aynen. Adam şeffaf.
Şimdi yavaştan mantarımızı pişirelim Emre.
Tamam.
Mantarımız taze, günlük olarak gelir.
Tamam.
Burada küçük küçük kesiyoruz ve bunları çiğ olarak atıyoruz ama şöyle bir şey var.
Şimdi buraya atıyoruz çiğ olarak.
Kesinlikle tereyağı.
Tereyağı diyor bak, tereyağı. Benim işim.
Kesinlikle.
Mantardan sonra karamelize soğan geldi.
Kesinlikle öyle.
Tereyağında kavrularak pişiyor. Yan tarafta da 110 gram etimiz var değil mi? Etin içinde %100 dana mı kuzu mu var, ne var?
Evet, o da olmak üzere. %100 dana, sadece tuz, karabiber, başka hiçbir şekilde eklenti kesinlikle yok zaten.
Hiçbir şey yok. Tamam.
Burgerımızın iç kısmı hazır.
Tamam.
Destekleyici tadını koyduk. Şimdi peynirlerini ekleyeceğiz. Peynirlerini erittikten sonra birlikte tadımını yapacağız.
Tamamdır. Evet, şimdi cheddar geldi.
Şimdi çok önemli bir nokta var burada Emre.
Tamam.
İnsanlar genellikle burgerlarını servis ederken cheddar'ı üstüne koyuyor, hiçbir şekilde açık bırakıyor, kapatmıyor, bekliyor 2 saat erisin.
Tamam.
Şimdi o erirken et yanıyor. İstenildiğinden fazla pişiyor.
Zaten çok pişmiş seviyoruz hani halk olarak, daha da kuruyor orada yani.
Aynen öyle. Daha da kuruyor bu sefer.
Hani o zaman
Etin suyu gidiyor. Üstünü kapadığımız zaman etin içindeki buhar ette kalır ve erimesi, şimdi birazdan da göstereceğim.
tamam. Hı hı.
Bak görüyor musun?
Bak gel gel gel.
Bu şekilde direkt sıvılaşıyor. Şimdi burgerımız hazır.
Evet.
Bunu ikiye keseceğiz.
Bak. Evet. Geldik en güzel yere. Amsterdam burgerli. Nasıl gözüküyor? Dumanı üstünde, mis gibi tereyağında kavrulmuş, 110 gram bir et var içinde. O zaman biz güzel bir lokmayı hak ettik değil mi?
Evet, ben artık yorum yapayım yoksa burger bitecek. İlk başta çok güzel bir şekilde etin tadı alıyorum. Ve çok pişmiş gibi gözükecek kamerada ama öyle değil. Yediğiniz zaman içindeki ıslaklığı alıyorsunuz. Bence gayet hafif ve başarılı bir burger. Ben bu arada ağır burgeri çok sevmem. Yani etin kokusu çok ağır olunca yiyemiyorum. Yani herkesin kişisel tercihi. Çok başarılı. Eline sağlık Kaan Şefim.
Afiyet olsun.
Bir de şimdi bunu közde mantı yaptığımız zaman Amsterdam burgerle nasıl olacak?
Öf, ben zaten mantına bayılıyorum. Şimdi bir de böyle bir şey yapacağız.
Afiyet olsun.
Çok heyecanlı ve sabırsızlık had safhada.
Başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
Hadi gelsin o zaman.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi Kaan Şefim iç malzemeyi hazırlıyor. Ben de hamurumu açıyorum ve finale doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Şimdi bizim hamur neyi sever? Sıvı yağını sever. Böyle güzelce masaj ister. Evet, hamur hazır. Kaan Şef hazır. Gelsin o zaman iç harcımız. Bak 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 bak.
Ben sana...
Mal burada diyorsun. <laughs> Mis gibi. Buram buram. İçerisinde karamelize soğan. Köftesidir. Her şey mis gibi. Evet Kaan Şefim, yardıma ihtiyacım var.
Tabii. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ne yapıyoruz? Şöyle sıkı sıkı içeri doğru çekiyoruz.
Sarıyor muyuz?
Evet. Şimdi fazla gitmiyoruz.
Peki.
Burada duruyoruz.
Bunları öğretiyorsun ama çalarım ha, haberin olsun.
Vallahi onda iddialıyım Kaan Şefim. Ürünümün arkasındayım. İzmit'te şu ana kadar çoktan türerdi. Niye türeyemiyor? Çünkü işin içinde emek olunca kimse o işe girmek istemiyor.
Kesinlikle öyle.
Lokmacılar türedi türedi. Şimdi İzmit'te lokmacı yok.
Aynen öyle.
Niye? Çünkü kolay.
Evet.
Yani hazır çikolata, hazır hamur. Sonuç ortada.
Kesinlikle öyle.
Emek olmayan yerde de iş olmuyor. Mantımız hazır. Hemen kesme işlemine başlayalım. Kaan Şef de beni bakırı attı, ısınıyor. Hemen ardından mantıları pişireceğiz.
Her şeyi vermiyorsun burada.
Bak.
Umarım güzel.
Şimdi
Şey der misin? Emre Bey kolay gelsin der misin?
Emre Bey kolay gelsin.
teşekkür ederim.
İyi mi?
Efsane. Bak.
Süper. Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Buradan nasıl gözüküyor Kaan Şefim?
Öf. Öf diyorum.
Evet.
Umarım yeter. Yeter. Bakacağız.
Bak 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 bak. Şöyle diziyorum.
Vallahi mükemmel.
Şöyle diziyorum. Dağılmadan. Şöyle. Tereyağımızı bakırla buluşturuyoruz. Bir tanesini yoğurtlu ve soslu yapacağız. Bir tanesine de Kaan Şefim cheddar akıtacak. Tereyağının kokusu burnuma buram buram geldi. Şimdi dizmeye başlıyoruz.
Ve finale geldik.
Sonunda.
Burada cheddarlı mantımız var. Burada da ne yatıyor?
Öf.
Hazine yatıyor.
<laughs>
Ben çok merak ediyorum şimdi ikisinin tadını da. Hemen başlayalım. Tütsülenmiş Amsterdamlı közde mantı. Mis gibi kokular geldi.
Çok iyi.
Mantının zaten pişirirken kokusu ayrı. Bir de bu tütsü kokusu. Kaan Şef, şimdi denemeni istiyorum.
Evet.
İkimiz bir bakalım tadına. Sonra diğerine geçeceğiz.
Tamam.
Sosunu, tereyağını, yoğurdunu, her şeyini kendim getirdim. Tamamen bize ait. Oradaki ürünler de tamamen hamur hariç her şey Kaan Şef'e ait. Hadi bakalım. Nasıl ya? O yani böyle hem burger yiyormuş bir havası büründü.
Hem mantı, böyle hamur, içerisinde köfte. Öf diyorum ya. Çok çok değişik bir şey oldu bu ya. Bu çok değişik bir şey oldu ya.
Acayip bir şey oldu. Evet. Cheddar'ı aldık.
Okey.
Böyle akışkan bir cheddar. Ona çok dikkat ettim bu arada. Böyle lömbürt diye cheddar akmıyor yani. Akışkan hale getirdi. Bunu böyle işte açtı, etti, bir şeyler yaptı Kaan Şef orada. Gayet güzel bir kıvama geldi. Şimdi şöyle gezdirelim o zaman.
Evet, yavaş yavaş sürüyoruz.
Kaan Şef şimdi size gelecekler, burada diyecekler ki bize Amsterdamlı közde mantı yap.
<laughs>
Haydi bakalım.
O zaman diyeceğim ki obur közde mantıya gidiyorsunuz.
<laughs> Bol cheddarlı. Veysel Bey, yakın çekim alabilir miyiz? <laughs>
Bakalım nasıl oldu.
Bu tamamen küçük burgere benzedi. <laughs> Sence Kaan Şefim?
Yani çok farklı bir hava oldu. Yani ben böyle bir ürün beklemiyordum. Hamurun inanılmaz bir hava kattı. Köfteye, içeriye gerçekten çok güzel bir tadı oldu ya. Ben çok beğendim yani.
Abi zaten eti ikisinde de dediğim gibi et zaten mükemmel. Onu söyledim.
Mükemmel.
O acayip yani bir geliyor zaten. İlk ısırdığında geliyor. Ama ben bir de şöyle deneyeceğim. Şimdi cheddarlı şuraya bir yoğurda batıracağız abi. Şöyle batıracağız.
Evet.
Şöyle. Şöyle. Bu da bizim tarifini veremediğimiz özel sosumuz.
Evet. Onu ben de denemek istiyorum. Çok merak ediyorum nasıl olacak.
Özel sosa batırdık ve final. Sence en güzel hangisi oldu? Top 1 hangisi?
Abi top bir net bu.
Abi direkt.
Net bu. Net bu. O duman gerçekten enfes bir tat vermiş. Yani kullanabilsem etimde kullanırım. Gerçekten enfes bir tat vermiş. Sosuna, hamuruna zaten denecek bir şey yok.
Kaan Şef'in emeğine ve Rail Burger'in tüm çalışanlarına içten teşekkür ediyorum. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı ve yorum beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mantının 50 tonu serisi devam etmesini istiyorsanız mutlaka belirtin. Mantıyla kalın, burgerla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.